Pişt. Gördün mü?
Gördüm. Ne yapıyorsun oğlum sen?
Orospu çocuğu. Şerefsiz.
Bir inebilir miyim ben?
İn.
Aşırı kötüyüm. Ah. İnemiyorum. Ah. Taşçıdaymış onlar.
Gidiyor.
Bırak bakayım. Gidiyor. Atarım kendimi. Atarım. Gelmeyin.
Şu an böyle bir yerde durduk. Homurlu şelalesi. Anam. Dayım haraç kesiyor gibi hissettim.
Gaza bas, gaza bas. Ya sizin ne işiniz var burada ya? Gidin hadi ya. Şu durduğun yere bak hele. Bekleyeceksiniz. Lan yanlış mı gidiyor? Yok.
Doğru doğru.
Şuraya Emre ittirse ya.
Emre mi o?
Emre gelene kadar.
Efendim? Alo. Evet. Siz neredesiniz? Lan nereye gidiyorsunuz?
Nereye gidiyorsun? Gidiyorum. Lan gelir misin lütfen?
İstersen bir ileriye git de gel. Bir git gel, sen bilirsin. Bir gör.
Şuradaki sulara oturak ya.
Bakınıyorum şuralara da bir yer bulursak. Evet. Homurlu'dan çıktık. Şimdi Kayseri'ye doğru yolculuğa başlayacağız. Saatlerimiz 7 çeyrek. Güzel bir yoldu. Biraz sıcaktı, hararet çok değil ama 95 falan gördü gelirken. Bakalım giderken ne olacak.
Ama aşkım.
Hayır. Şşş. Ne oluyor? Ne o?
Aşkım.
Hayır. Şşş. Sen şu motor dengede tut. Çık. Çık. Tutuyor musun?
Tutuyorum.
Run. Hayır, hayır.
Aşkım buraya geliyor.
Ne? Gitmez ki bu. Tamam gel oturak gel.
Yak kardeşim yak. Yak bir kendine gel ya. Allah Allah. Dert ettiğin şeye bak ya. Ya canına geleceğine mala gelsin. O halledilir. Her türlü halledilir yani. Geçmiş olsun.
Açmaz ki.
Emre gel kovala. <laughs> Ağzına tüküreyim ya.
Ah, kuş, kuş, tut. Kuş, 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 kuş.
Aşkım bize doğru gelecek. Hayır.
Hadi.
Bas artık. Bas oturdu.
Ah bir daha.
Abo.
Ha bir de kedi. Kedi, köpek, tavuk, kuş.
Onlar onunla beraber oynuyorlar. Biz gidelim mümkünse.
Durun çocuklar.
Hızlıca. Bu nedir ya?
Homurlu şelalesinden çıkışta köpekler homurdanıyordu.
Maşallah.
Tamam sakin ol, bir şey demedik. Bir şey de yapmadık isteyerek. Yaklaşık olarak bir 35-40 kilometremiz var. Belki daha fazla var. Gerçi 60 kilometre falan var. 40 değil, 60 kilometremiz var. <laughs> Yalan söylemeyelim. Bir daha. Yeter ki ıslak ıslak bakma öyle. Ne olur ıslak ıslak bakma öyle.
Evet arkadaşlar, Tekir'deyiz.
Tekir'deyiz. Dönüş yolundayız.
Tatlı yedik.
İleride köz mısır yapan bir yer vardı. Orada köz mısır yedik Müşü'yle birlikte.
Üşüdük.
Abe soğuktur dedik. Biraz ayazımızı aldık. Burada montları giyindik artık. Baktık olacak gibi değil. Şimdi Hacı Ahmet abi ileri doğru yitersem.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Yola çıkacağız inşallah, amin. Hadi 1 2 de. De.
Aşkım dikkat et yavaş sanki.
1 2 şunu alacağız. 2 3.
Olmuyor.
Azıcık ileriye itsen beni.
Ben nasıl içeyim seni?
2 3. Hadi.
Şaka gibi ya.
Evet, indirebildik.
Şükürler olsun Rabbime. Haber gelmiyor yardan.
Arasam mı acaba?
Belli beni sevmiyor.
Manyak ya. Evet arkadaşlar, kameramızın da son %3 falan şarjı var. Yani yolda gidiyoruz işte öyle.
Canım kocam çünkü evde bırakmış yedek bataryaları.
Vallahi yer yok.